Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün sebzeli bulgur yaptım. Çok güzel olmuş. Yapımına geçelim. Ben tencereme yağımı ekledim. Soğan ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanı pişsin. Ben biraz tuz atarım üstüne. Pişmeye bırakıyorum. Biber ekleyelim. Kapya biberi, yeşil biberi ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Biberimiz de pişsin. Biberimiz pişti. Domates ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Domatesimiz de pişsin biraz. Salça ekleyelim. Toz biber, pul biber, kimyon ekleyelim. 3 bardak bulgur yıkadım. Bulgur ekleyelim. Suyu ekleyeceğim. 3 bardak su yeterlidir. Sebzelerim suludur.
Pişmeye bırakıyorum. Pilavımız pişti. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Yanında salata yaptım. Balığımız var. Sebzeli balık. Süzme mercimek çorbası yaptım. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.